Devam et, bas ayağını yukarı doğru. Basabilirsin. Evet, oraya bas. At ellerini yukarı. Evet. Aferin, çek kendini. Aferin. Bak, Ebrar sona çıkmak üzere. Sen de devam et bak. Düğmeye bas. Oo! <laughs> Ebrar'cığım, şimdi bir tane daha seç. Ondan sonra abi şey yapalım. Hangisini istiyorsun? Düğmeye bas Ecenaz. Aferin. Bırak kendini aşağı. <laughs>